Evet, şimdi bununla ilgili tabii bizim beklentilerimiz özellikle su sirkülasyonuyla ilgili tekrar bir su sirkülasyonu sağlanacak İzmit Körfezi'nin en sonunda ki biz bu TÜBİTAK MAM'la yaptığımız çalışmalarda bunun saatin tersi yönünde Yalova önlerinden giren suyun saatin tersi yönüyle beraber Gebze önlerinden dışarı çıktığını biz biliyoruz İzmit Körfezi'nde. Tabii buradaki bu çamurla beraber su sirkülasyonu engellendiğinden dolayı çamuru aldığımızda tekrar bir su sirkülasyonu olacak. Rekreatif kullanım olarak bir değer kazanılacak. Burada rekreatif alan kullanımı söz konusu olacak. Bunun dışında özellikle tekrar biyoçeşitliliğin kazanılmasını düşünüyoruz bölgede. Ki şu anda İstanbul Üniversitesi Su Bilimleri Enstitüsü ile beraber bir çalışmamız var. Bu yıl başlattığımız ve beş yıl boyunca sürecek olan bu çalışmada özellikle su kolonundan ve sedimandan örnekler alıyoruz. Canlı çeşitliliği ilgili örnekler alıyoruz ki şu anda çamur çekilmeden önce aldık örneklerde ciddi anlamda biyoçeşitlilikle ilgili sorunlar olduğunu görüyoruz. Biz bu beş yıl boyunca bu çamurun alınmasıyla beraber takibimizi de bilimsel olarak yapacağız ki ortaya bilimsel bir rapor ortaya koyalım ve biyoçeşitliliğin tekrar burada nasıl kazanıldığını görelim. Ki buradaki en önemli hedefimiz de biliyorsunuz balıklandırma çalışması yapıyoruz. Bugüne kadar otuz altı bin yavru levrek, kalkan ve çuprayı denizimize bıraktık. beş yıl sonra inşallah hedefimiz yapacağımız balıklandırma çalışmasını bu noktadan yaparak buraya bir değer kazandırmak. Aslında bu ölçüde, yani bu çevresel anlamda, çevresel olarak yönetilecek olan çamur, çünkü çamur az önce söylediğim gibi farklı yöntemlerle yönetimi söz konusu. Yani denize boşaltım gibi, kıyı alanlarında kullanım gibi, ama bizimkisi gibi yani bir böyle bir proses, yani böyle bir çevre mühendisliğiyle beraber böyle bir prosesin kurulması ki bunun içerisinde birçok dinamik de ve olduğu söylenebilir. Böyle bir proje yani dünyada bile sayılı olduğunu söyleyebilirim. Şimdi burada farklı derinliklerde farklı çamurlar var, farklı özellikli çamurlar var. O yüzden en az üç farklı gemi çeşidinden bahsedebilirim. İşte bunlar katı drajör, amfibik araçlar gibi en az üç tane farklı gemi çalışacak. Onlar da çok yakın zamanda önümüzdeki ay içerisinde bu bölgede olacaklar.
Yani şunu kesinlikle söyleyebilirim. Ben e, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi e, iki bin dört yılından beri İzmit Körfezi'ne aslında baktığımız zaman bir göz bebeği gibi e, e, davranıyor ve elimizden geldiğince bütün çalışmaları yapıyoruz. Ama e, ulusal anlamda e, baktığımız zaman ise e, çevre projeleri açısından belki de Türkiye'nin, belki de dediğim gibi az önce dünyanın e, en önemli çevre projelerinden bir tanesi diyebilirim.